Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Story Mode'un onuncu bölümüyle karşınızdayız. Uzatmayalım, başlayalım. Ama arkadaşlar videoda bir sıkıntı oluştu. Önceki bölümü görememiş olabilirsiniz.
I'm aware that letting them head off alone is risky, but I need to talk to you about a private matter. It's not the easiest thing to bring up.
Hey, whatever, hey, whatever it is, I trust you.
Arkadaşlar yani seçeceğimiz yolu seçtik.
You can tell me.
Hangi yola gideceğimizi. Ben de dahi yani Redstone dahisinin neydi o kızın adı?
Thank you for being so understanding. So glad to see my old friends together again.
El, neydi? El, Eligar mı?
I don't want to ruin it with this.
Eligar.
What?
Elegar. Elegar. Aynen Elegar'ın yolunu seçtim arkadaşlar.
You may have succeeded in getting me away from the Wither Storm.
Sadece onu yaptık galiba. O onu atladım.
I fear it was already too late.
Bir de heh, aynen. Buraları görmediniz siz. Adam virüs kapmış.
I noticed it not long after you saved me.
Hasta mısın?
What happened? What happened? The Wither made you sick?
Tell me, do you know what Wither is?
The Wither? Of course. We've been...
No, just Wither. Or Wither sickness, to be more descriptive. It is something I've contracted before in my travels, but it always wears off. It seems that Ivor's monster exudes a wither sickness that is decidedly more fatal.
Oo, hastalık yayıyormuş bu.
Well, we're gonna go back and tell the others we can get help.
Virüs gibi bir şey yani.
No, Jesse. You can't tell anyone about this.
Hastır.
Creeper, look out!
Oo.
Take my hand. I'll pull you up!
Elini tut. Adam çıkaramıyor, güçsüz adam. Şu an güçsüz durumda arkadaşlar.
My strength is compromised. I couldn't maintain my hold. I'm so sorry. Jesse, Jesse, are you all right? Are you all right?
İyiyim iyiyim. Siz devam edin.
Don't worry, I'm fine.
Time to be a hero again. Stay safe. Stay safe. I'll find a way down to you.
Ruben sen de git. Hadi bakayım. Görüşürüz. Hemen arkadaşlar hızlıca hızlıca çabuk. Çabuk. Madalyonu almamız gerek. Madalyon muydu? Neydi bu? Al şunu. Al, tıkla anasını iki üç kere. Fark etmez. Aldık. Evet, güzel. Ve ışık tutsun yolumuza. Ivor, Ivor muydu? Ivor muydu? Ivor diye okunuyor galiba. Onu bulmaya gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Tahminen yani. Tam emin değilim de. Bakalım. Bu yolda ne sıkıcı arkadaş. Şöyle hop. Hop hop. Geçtik, güzel. Şuradan şöyle kıvrıla kıvrıla arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Uzun ince bir yoldayım.
No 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 no. Gidiyorum gündüz gece. No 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 no. Bilmiyorum. <laughs> Neyse uzatmayalım. <laughs> Tamamdır, geldik arkadaşlar. Güzel. Hop, buradan bir içeri dalalım. Ha, ışığı söndü. Bakalım ne olacak. Oo. Kaliteli. Kalite kokuyor. Güzel yapmış. Adam builder olduğu için yerleri de güzel yapıyor. Şimdi şuradan bir girelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. Bu kısmı biliyorum ama bilmiyormuş gibi davranacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyunculuk yeteneği. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Bak. Şu an biliyorum ama bilmiyor gibi yapacağım. O karaltı ne lan? Allah Allah. O karaltı kim? Aa, Ivor.
Something useful in here.
<laughs>
He has to. Why would he have so many books?
Kendini göster.
Hey, show yourself. Who's there?
Ivor. Kim olacak? Tipine şerefsiz.
You. Trying to interfere with my plans again, I see. Your tenacity is commendable, yet misguided. You found your way in here, so now you may find it back out again.
Düzeni buldum.
I found the rest of the Order.
What good will that do?
I'm here with the Order to find Soren's Super T N T. We're gonna take down your Witherstorm.
The Order? <laughs> Believe me, that plan will blow up in their faces in more ways than one. They cannot help you. But me?
Göreceğiz.
I choose not to. Out of my, out of my way. Move!
Orada dur hemen.
Sorry, Ivor, I'm...
Stop right, Stop right there, Ivor!
Hadi bakayım.
Gabriel! You're alive! You're alive!
Against all your best efforts, Ivor. Look at what you've done.
Olay çıkıyor arkadaşlar.
That even you could be this twisted.
Save your posturing, Gabriel. We both know your words have always been hollow, just like the Order.
Göreceğiz bakalım.
You're not going anywhere, Ivor. At least not, At least not in one piece.
The threats pass harmlessly through me. This sword will pass through you.
Buradan ayrılamaz.
I'm not letting him leave either.
Hadi bakalım. Şerefsiz, gel lan buraya.
I'm the only one who can stop the Witherstorm! Not you, not the Order!
Sen kimsin ya?
Don't make yourselves the villains in my story.
Harbi sen kimsin ya? Allah. Aki ki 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 ki. Hop. Bastım bak. Bastım, kabul etmedi. Gördünüz arkadaşlar. Hop. Hadi bakayım. Q.
Stay and fight, you coward!
Kal ve savaş seni korkak.
This could have all been avoided. You want to stop me?
Teke tek atak.
You'll have to catch me first.
Görünmezlik içti değil mi?
Look out! He's using a potion of swiftness!
Şerefsiz.
We mustn't, we mustn't let Him escape!
He şey hızlı içmiş şerefsiz.
I'm like the wind!
Hop. İbneye bak. Hayır Gabriel. Yapma.
Out of my... I'll cut through you if I have to!
Şerefsiz.
Don't tempt your fate.
Ya hak. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Şerefsiz. İksir işe yarıyor muymuş?
It didn't have to go this way, Jesse. You could have just let me go. <laughs> Now you see me, now you...
Kılıç salla sürekli Gabriel. Bunu daha önce de yapmıştım.
One of his invisibility potions. He could be anywhere.
Visible or not, he isn't going to get by me.
Hop. Şerefsiz. Hop. Güzel.
Please, I just stand, just stand down.
Ivor ağzına sıçtırma. Çık lan ortaya. Arkada değil mi? Ha, oradaymış.
This one's on you, you puffed up fool!
Hop. Hadi bakayım. Kıçına girsin. Hayır.
There's no, there's no time for this.
Tipe bak. <laughs>
Jesse! Gabriel!
Even more of you? Will this parade of useless babblers never cease?
What's going on? What's going on?
Found Ivor. Stop him.
Onu durdurduk.
Mm. False. You have stopped nothing.
Göreceğiz.
Query, have you ever seen the effects of a splash potion of slowness?
Hastır. Şerefsiz. Kılıç mılıç vur. <laughs> Şerefsiz ya. Ağır çekim iksiri kullandı.
Guard may think they can stop me, that they can destroy the Wither Storm, but they are mistaken, and it will cost them their lives.
Şerefsiz ya. Bir sonraki sefer mi? Ha, aa bitti mi lan?
Next time on Minecraft Story Mode.
Story modda.
In pursuit of answers, all our heroes found in Soren's armory was deceit and treachery.
İhanet oldu.
Locked in a dark chamber deep in Soren's mountain, as the Order of the Stone rides off towards near certain doom, our heroes must ask themselves, would they find a way out of this dark tomb?
Bunu kendilerine sormalılar.
Is there any way to cure Gabriel's wither sickness?
Vardır bence.
Would they find a way to defeat the Wither Storm?
Bulacağız. Hiç merak etmeyin.
Or will they remain trapped as it continues its ravenous rampage across the entire world?
Hayır. Çözüm bulacağız.
Only time will tell.
Ve arkadaşlar Episode ikinin sonuna geldik. Güzeldi. Devam et. Episode ikinin sonuna geldik arkadaşlar. Hemen şöyle bir aşağı alıyorum. Ve arkadaşlar Episode üç ile devam edeceğiz. Episode iki bitti. Üçüncü episodda devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Alt taraftan kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.